Merhaba arkadaşlar, yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz oldukça trajikomik bir konu. Düşünsenize, köy isimleri değiştiriliyor, asimile ediliyor. Yer isimleri asimile ediliyor, mezra isimleri asimile ediliyor, coğrafi isimler asimile ediliyor. Şarkılar, türküler, hikayeler değiştiriliyor, kaynaklar değiştiriliyor. Böyle bir ortamda elbette ki oldukça trajikomik olan börek ismi de değiştirilebiliyor. Börek asimile edilir mi diye sormayın. Börek de asimile edilebiliyor. Konu Kürtler ve onlar adına bir şey olunca her şey asimile edilebiliyor. Oldukça trajik bir konu. Gündem bu kadar yoğunken kalkıp Küt böreği mi ya da Kürt böreği mi diye bahsetmek gerçekten de trajikomik. Kürt böreğinin isminin patentini bile almışlar arkadaşlar. Patenti alınmış bir isimden bahsediyorum. Patenti alınmış bir börek var ortada. Kürt böreği. Siz her ne kadar kendi camlarınıza, börek yaptığınız yerlerin camlarına Kürt olarak yazsanız da o böreğin ismi Kürt böreğidir. Yani onca şey varken bırakın da yani bir börek de Kürt ismiyle anılsın ya. Yani bir böreğin Kürt ismiyle anılması bu kadar mı zorunuza gidiyor ya? Bir börek ya, bir börek ve Kürt böreği bu. Bu börek ta ki 1800'lerde Bingöl'ün Kığı ilçesinden göç eden Bileceli Mehmet Efendi tarafından İstanbul'daki hamal Kürt işçilerine yapılan bir börek. Ve Bileceli Mehmet Efendi bu böreği zamanla yaygınlaştırdığı için, kendisi de Kürt olduğu için bu böreğe Kürt ismi verilmiş. Ve isme Kürt böreği deniliyor. Bu börek zaten daha sonra İstanbul'un birçok noktasına yayılıyor. Zaten bunu bilen de bilir, Kürt böreği daha çok İstanbul'da var. Ankara'nın sadece bazı noktalarında Kürt böreği satılır. Bu börekten yemek isteyen Kürtler de bu noktaları biliyor. Börek çok az malzemeyle yapıldığı için ve maliyeti az olduğu için işçiler tarafından, özellikle hamal işçiler tarafından çok tercih edilen bir börektir. Gemi yüklerinin indirilip bindirilmesinde çalışan işçilere satılmıştır. İlk başlarda Unkapanı, Topkapı ve Karaköy'de Şubeleri açılan bu börek zamanla İstanbul'un birçok yerine yayılmıştır. Düşünsenize, Ankara'da Kürt böreği ya da Küt böreği diye cama astığınız şeyi bile bir gecede değiştirip Küt böreği yapıyorsunuz. Kalkıp bu böreğe kesilirken küt sesi çıkardığı için Küt böreği demek trajikomiktir. Bütün börekler kesilirken küt sesi çıkarır. O zaman biz bütün böreklere, su böreğine, kol böreğine, bütün böreklere küt böreği diyelim. Gerçekten trajikomik. Boşnak böreği var. Rus salatası var. Çin mantısı var. Türk lokumu var. Arap dolması var. Arnavut ciğeri var. Neden Kürt böreği olmasın ya? Yani Kürt böreği üretemez mi yani? Yani bu da mı? Bu da mı yani? Bu da mı tartışma konusu yapılıyor yani? Dediğim gibi patenti alınan bir börektir Kürt böreği. Bakın arkadaşlar, Kürt böreğine Küt böreği demeniz bir gerçekliği değiştirmez.